Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavuklu kağıt kebabı tarifini vereceğim. Bizim evde buzdolabında kalan sebzelerle yapılan lezzetli yemeklerdendir. Hadi yapılışını göstereyim. Eti marine etmek için bir yemek kaşığı salçayı, yarım çay bardağı zeytinyağı ve bir tatlı kaşığı kadar kekiği bir kapta karıştırın. Daha sonra e, yaklaşık beş yüz veya altı yüz gram kuşbaşı doğranmış tavuk göğüs etini veya e, but etini bir çay kaşığı e, tuzla beraber katıp iyice bu sosla karıştıralım ve bu şekilde biraz dinlenmesi için e, bir kenara ayıralım. Etler marine olurken de biz e, diğer e, sebze e, malzemelerimizi hazırlayalım. Böyle tariflerde malzemeleri damak zevkinize göre hazırlayabilirsiniz. Yani seçenekler çok fazla. Mutfakta bulunan malzemeleri e, katıp yap-, yapabilirsiniz. E, mesela benim evimde patates vardı. Bu tür e, yemeklere patates çok e, yakıştığı için iki adet, adet e, patates kullandım. Ayrıca e, bir adet kuru soğan kullandım. E, kuru soğan yerine arpacık soğan da kullanabilirsiniz birkaç tane. E, hepsini iri parçalar halinde doğradım. E, çünkü et pişerken dağılmaması ve çok ezilmemeleri için e, iri parçalar halinde doğramanız e, gerekiyor. E, iki adet de köy biberim vardı. Onu da e, diğerleriyle birlikte iri parçalar halinde doğradım. Ee, yine kabak vardı. iki adet kabak koydum. Mesela patlıcanınız varsa patlıcan da ekleyebilirsiniz. Bir su bardağı kadar taze bezelye içi çıkardım. Onu da kattım. Tuz, karabiber, e, kırmızı pul biberle lezzetlendirdikten sonra sebzeleri biraz karıştırıp daha sonra marine olmuş olan etlerle e, kavuşturdum. Bu e, aşamada e, en önemli şey eti, özellikle eti ve etin sosunu sebzelerle iyice karıştırarak birbirine bütün tatların geçmesini sağlamak. Bu arada gördüğünüz gibi sarımsakları unutmuştum. Onları da ekledim üç adet kadar. Ve en son isminden de anlaşılacağı gibi kağıt kebabı yaptığımızdan kağıdın içine, fırın kağıdının içine malzemeleri yerleştiriyoruz. Ee, yine burada da seçenekler fazla. İsterseniz hepsini bir kağıda e, yerleştirip bir kabın içine koyarak veya tek kişilik sunumlar da yapabilirsiniz. İsterseniz minik miktarlarda kişi başı olarak e, kağıtlara e, yerleştirebilirsiniz. Bu arada benim kağıdım maalesef kendinden kesimliydi. Onun için biraz zorlandım. E, sonradan birkaç bölüme ayırdım gördüğünüz gibi. E, isterseniz bu şekilde kabın içinde değil de bu kağıtları tepsiye dizerek de yapabilirsiniz. yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika pişirmeniz yeterli olacaktır. Tavuk eti olarak ben tavuk göğsü kullanmıştım. E, biliyorsunuz daha yağsızdır e, ama tercih size kalmış. E, bunu da kullanabilirsiniz. İsterseniz daha yağlı, daha lezzetli olsun derseniz tavuk e, but da kullanabilirsiniz. O, o şekilde de çok lezzetli oluyor. Yine dediğim gibi tek kişilik sunumlar halinde hazırlayıp kağıdı ile birlikte e, servis yapabilirsiniz. O şekilde de harika oluyor. Yine isterseniz marinesine soya sosu da ekleyerek tavuğu o şekilde de bekletebilirsiniz. Biliyorsunuz tavuğa soya sosu çok yakışıyor. Yine isterseniz kağıt yerine fırın poşetinde yapabileceğiniz bir yemek. E, o şekilde de yaparsanız lezzetli oluyor. Sadece biraz daha sulu olacaktır. E, bu da tercihinize kalmış. E, umarım yaparsınız ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.